Bu steroidlerin sınıflandırılması aslında. Şimdi bakın. Birinci nokta etki sürelerine göre sınıflama var. Kısa etkili preparatlarda hidrokortizon ve kortizon var. Bunlar kısa etkili preparatlar. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bunlar aynı zamanda doğal. Buna dikkat edin. Diğerleri sentetik. Şimdi steroid preparatlarında bizim gördüğümüz iki tane önemli etki var. Bunlar neler? Bunlardan bir tanesi glikokortikoid etkinlik ya da antiinflamatuar etkinlik dediğimiz etki. İkincisi de mineralokortikoid etkinlik dediğimiz su tuz tutucu etki. Dikkat edeceğimiz nokta şu. Hidrokortizon, diğer adı da kortizoldür bunun. Elimizdeki referans ilaç arkadaşlar. Bu elimizdeki referans ilacın özelliği şu. Buna antiinflamatuar etkisini 1, su tuz tutucu etkisini 1 dersek diğer bütün preparatları aslında <clears throat> kortizonla hatta şöyle diyeyim, hidrokortizonla daha doğru bir ifade karşılaştırıyoruz. Bu çok önemli. Örneğin kortizon 0.8, antiinflamatuar etkinliği daha düşük, su tuz tutucu etkinliği daha düşük, bunun gibi. Şimdi önemli olan nokta şu. İlaçların etkilerine bakacak olursak beklediğimiz etki antiinflamatuar etki. Su tuz tutucu etkinin önemi nerede? Su tuz tutucu etki bu ilaçların direkt olarak hipertansiyon yapmasına neden oluyor arkadaşlar. Buna dikkat etmekte fayda var. Şimdi <clears throat> orta etkili, uzun etkili preparatlar var ve mineralokortikoid etkinliğe sahip olan preparatlar var. Burada size daha kolay olması açısından uzun etkili preparatları alacağım. Uzun etkili preparatlar içerisinde deksametazon ve betametazon var. Şimdi bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum burada. Bakın. Uzun etkili preparatların özelliği antiinflamatuar etkilerinin olması. Ne yok burada? Su tuz tutucu etkinlik yok.